Oez 2024'te Tiryaki Agro CEO'su Süleyman Tiryakioğlu bizlerle birlikte. Süleyman Bey hoş geldiniz. Sağ olun çok teşekkür ederim. Nasılsınız iyi misiniz? Gayet iyiyiz çok teşekkürler. Süleyman Bey son dönemde iş dünyasında sürdürülebilirlik aslında epey gündemde. Hı hı. E, bu anlamda sizin şirketinizde hızlı bir ajanda var. Nasıl bir stratejiyle ilerliyorsunuz? E, aslında sürdürülebilirlik bizim hayatımızın, Odağında evet. temel bir yer çünkü tarım sürdürülebilirlik zincirinin çok önemli bir parçası. Tarım aslında, aslında sadece tarım değil şu anda. Ee, tarım artık bir bioekonomiye dönüştü. Bioekonomi demek bizim için şöyle bir şey: ee, bir sürdürülebilir kaynağı alıp işleyip buradan gıda yem kimya, enerjiye dönüştürmek ve neredeyse sıfır atık üretmek. Bu bir ekonominin içerisinde tarımın yeri oldukça büyük. Bizim açımızdan da üç tane konumuz var. Birinci konumuz ıı, tarımsal ıı, tarıma dayalı enerjiler. Bunların başında biyoetanoller var. Selülozdan dönüştürdüğümüz etanoller var. Bunların ikincisi ise biyojet yakıtı ham maddesi temini var. Biliyorsunuz atık yağlardan biyojet yakıtı temin ediyoruz. Bunlar bizim için çok önemli konular var. ve biyo yağlardan oluşan biyo kimyalar. Yani o deterjanlarda falan kullandığımız kimyaların artık yağlardan yani biyo kaynaklı gelmesi, sürdürülebilir kaynaklı gelmesi için yatırımlara ve çalışmalara başlamış bulunuyoruz. Bu şu an işinizin büyük bir bölümünü mü oluşturuyor yoksa gelecekte bu işlerin payı ne olacak sizin için? şimdi az önce panelde de bahsettim 2 milyar dolarlık çıkarımız var. 2030 planımız çok net. Biz burada üçe katlamayı plan, planlıyoruz. Bu katlama noktalarının çoğunda e, bu yeni dünya düzeni yatırımlara e, yatırımları ve planları var. Hı hı. Peki sürdürülebilirlikle birlikte sizin iş işiniz de dönüşüyor aynı zamanda değil mi? Siz de o dönüşüme bir anlamda liderlik de ediyorsunuz. de bahsettim yani hayvansal protein derken sadece hayvan besleme ve pardon protein derken sadece hayvan besleme ve hayvanlardan elde edilen proteinleri düşünmemek lazım. Ee, bitkisel proteinler bitkisel proteinlerin doğrulan tüketilmesi çok önemli bir yer edinecek hayatımızda. Biz bu konuda da protein ekstraksiyon tesisi yatırımımızı bandırmada inşallah yapıyoruz. Bunlardan çıkan da kimyaya ve hatta biyoplastiğe kadar dönüştürecek kadar uzun bir yolculuğumuz olduğunu düşünüyoruz. Aslında önümüzdeki dönemde sektörün bu anlamda ciddi bir dönüşüm geçireceğini göreceğiz değil mi? Evet. Kaçınılmaz şekilde geçirmek zorunda. Artık geleneksel tarım tedavi zinciri ortadan kalkmış durumda. Bu artık bir biyoekonomiye dönmüş durumda. Biz bu biyoekonominin öncülerinden birisi olmak arzusundayız. Peki bu verimliliği de artırır mı? Örneğin gıdaya ulaşımı olumlu mu etkiler? Tabii ki. Yani yani protein kişi başı, kişi başı, protein tüketimini arttırabiliriz bu yollarla. Ucuz olabilir. Yani affordable dediğimiz, ulaşılabilir dediğimiz şey ulaşabiliriz. Daha ucuz olabilir. Ee, tarımsal verimlilik az önce panelde de bahsettim. Yani çok değerli bir konu tarımsal verimlilik. Sulama teknolojileri, suyun az kullanılarak istenilen faydanın elde edilmesi sürdürülebilirlik açısından vazgeçilmez bir konu. Çünkü 10 sene sonra artık hayatımızda enerjiyi daha az konuşup suyu ve suyun ulaşılabilirliğini daha fazla konuşacağız. Ve şimdi ben bu su, su verimliliği konusunda e, ciddi adımlar atmak zorundayız sürdürülebilirlik konuşuyoruz ama öte yandan aslında daha da çok gündemde yer alması gerekir. Yeşil dönüşüm, yeşil ekonominin daha evet, da imelenmesi evet. gerekiyor. Bu noktada hem hükümetlere, hem iş dünyasına, hem akademiye hem sizin nezinizde ne tür görevler düşüyor? Neler yapıyorlar? Yani biz Türk şirketleri, global Türk şirketleri olarak bir şeye kafayı taktık mı yaparız yani. Ben yani sistemin o yeşil dönüşüme hangi sektör olursa kafaya takmasını istiyorum. Yani kafaya taktık mı bir şekilde biz bu işi yapabileceğimize inanıyorum. Bakanın da açıklamaları bu yönde umut verici değil mi? Evet yani yeter ki yönümüzü çevirelim. Yeter ki sistem bizi desteklesin. Bakanlığımızın verdiği destekler de bu konuda çok e, anlamlı destekler. Ben çok değerli buluyorum bu e, Türk şirketlerinin global, alan, e, global, alanlardaki başarısı için. Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. OES 2024'te Triyaki CEO'su Sayın Süleyman Triyaki bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.